Merhaba arkadaşlar, Biz Biriz kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, BizBiriz kanalına hoş geldiniz.
Ben Zeko.
Ben Sero. Arkadaşlar bugün bir dartımız var ve 10 tane cezamız var. Sırayla oklarımızı dart tahtamıza atacağız ve her gelen sayının içerisindeki cezayı atan arkadaşımız uygulayacak. Çok eğlenceli bir video sizleri bekliyor. Videoya başlayalım.
Aynen, önceden kuralları da belirtelim. Hani mesela dart okunu fırlattık ve karavana denk geldi. Bu sayılmıyor, o arkadaşımız tekrar atacak. Ya da mesela örnek veriyorum, dartı attık ama tutmadı, düştü ok. Bunu tekrarlayacak. Yani o dart tahtasına dart oku saplanana kadar uğraşacağız.
O cezayı yiyeceğiz.
Hadi başlayalım.
Kaçarımız yok.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
<laughs>
Yine kaybettim. Sıkıntı yok.
Kaç?
Kaç numaraya denk geldi? 3.
3
3.
Bakayım, yok 2.
2 2'de 2'de 2'yi yarmış.
2'yi yarmış bak, aynen. 2 numaraya denk geldi. Hadi bak.
Çok heyecanlıyım lan.
Çok da heyecanlanma.
Yalnız bu arada cezaları biz yine bilmiyoruz. Muaz ayarladı cezaları. Biz de heyecanı kaçmasın olayın diye bakmadık cezalara. Burada öğreneceğiz sizinle beraber.
<laughs>
Neymiş ceza?
Okudun mu sen?
Alfabeyi 45 saniye içinde tersten say.
Tersten say.
Yapamazsa rakibin son cezasını çek. Yani benim şu anki çekeceğim yapıyor.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Çünkü en son ceza çekmedik.
Yine bomba bir cezayla başladım ben.
<laughs> Alfabeyi Serhat baştan say, ben kabul edeceğim. <laughs> Tamam, ben bak söylüyorum sana. Alfabeyi baştan say, ben onu kabul edeceğim.
Dur bir şey deneyeyim de.
45 saniyede mi?
Tamam, 45 saniyede kanka.
Bence.
Sonu beklemiyorum Serhat'tan. Bak baştan <laughs> saysın, ben kabul edeceğim.
Normal tersten değil, düzgün sırayla.
Ha, düzden say.
Tersten değil, düzgün saysın, ben kabul edeceğim.
<laughs> O tersten sonu V, Y, Z.
Tamam.
<laughs>
Başlatıyorum. 1, 2, 3.
A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G.
Yanlış.
Yanlış.
Ha, Ç vardı.
<laughs>
Hadi.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, J, K, L.
Yanlış.
Yanlış. <laughs> Başla.
Başla.
Ne var lan orada? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I,
Hadi.
J.
Yanlış.
Yanlış.
Kanka bence hak etti bu cezayı.
Ha, İ, İ lan, İ, İ, İ,
Son 15.
Bence hak etti cezayı ha.
İ. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H,
Son 15 saniye.
Yumuşak G, I.
I, Ç, yumuşak G.
Yanlış.
Yok. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, I, I.
Yanlış.
Ya arkadaş ya, olmaz ama böyle.
Kanka bitti zaman.
Lan ne stres yaptım ya, elim yüzüm.
Kanka A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z.
İyi.
Tamam, o I'dan sonra İ dedim, yanlış dediniz.
Hayır. Hayır. Demedin. Hayır, orada da yumuşak G'yi demedin.
Şimdi o zaman şöyle değil mi? Bir dakika.
Baştan aldım ya olayı.
Yani benim en son cezam olmadığı için şu anki cezamı da çekecek.
Senin attığın cezanı çekecek.
Tamam, güzel.
Kaç?
8 numara. Allah'tan Serom da çekecek yani bu cezayı.
Bakalım ne?
Bu bizim ortak cezamız. O yönden benim kafam rahat.
Ya inşallah düzgün bir şey gelir ya.
Bakalım ne?
Merak ediyorum, ben de merak ediyorum. Rakibin belirlediği kadar en az bir yemek kaşığı tereyağı ye.
Tereyağı.
Rakibin belirlediği kadar. Sen de çekeceğim bu cezayı, haberin olsun. Saçmalama. Harbi misin sen?
Ben de yiyeceğim kanka.
Bir göstersene kanka.
Serom. Kalınlığını falan göster kanka bunu.
Şöyle.
Bunu ben bir anlatmam lazım ağzıma.
Evet.
Yani.
Oğlum bu nasıl bir ceza ya?
Göm. Oh. <laughs>
Ver kaşığı bana. Ben de kendi cezamı ayarlayayım.
Canan Karatay.
Tamam, yok.
Hoşuna gitti mi Zekeriya? <laughs> Tamam hadi devam. İyice zaten tabağa sıvadın onu. Güzel mi? Hoşuna gitti mi?
İlk başta bir güzel geldi de <laughs> sonradan bir sulanıyor.
Sana peçete yok.
Ver. Kusmak yok, kusmak yok.
Son çok kötü geldi lan. Yine bomba gibi başladık. 2 tane cezayla başladık.
Oğlum az verseydin az yerdin.
Aynen öyle.
Bak.
Bir mi?
Bir.
Bir numarayı vurdum yine.
Evet.
Yine bir.
<laughs> Ya. Rakibin 10 saniye içinde istediği bir şeyi yap.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Tereyağın tamamını yalayarak ye. Yalayarak ama. Dondurma gibi.
Ver kaşığı da ver.
Kaşığı da vereyim, kaşıktan yalarsın.
Çiğnemek falan değil, yalayarak. Şu tereyağı ben ortadan bir kaldırayım da şimdi <laughs> ne olur ne olmaz. Şöyle em.
Oğlum üfletim ya.
Ağzına at, video boyunca kalsın işte ağzında. Emersin onu.
Böyle emsin emsin böyle. Ilık ılık.
Oğlum cidden kötüymüş lan.
İşte streç film bulana bir kalıp daha bedava.
<laughs> Oğlum bu çocuk yemin ederim midesiz ya. Ya ben şimdiye kustuydum, net kustuydum ya.
Dışı seni yakar, içi beni yakar. Midem alev alev.
Afiyet bal şeker olsun.
İnşallah berbat bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Sen biraz önden hile yapmayalım şimdi. Geri biraz.
Gel gel.
Aynen. Sev.
Sakin, şunun içinde olsun. Sınırlı. Kendine de geri çek de bir zahmet. Hile huraba yok lütfen.
Hiç önemli değil, bu şakaydı.
Yeteneksiz.
Bu da şakaydı.
Gölgesini vuran adam.
Aman Allah'ım, böyle bir yetenek yok.
Net şakaydı.
Ney?
Ben ördek yürüyüşü 45 saniye.
Serhat da <laughs> sen bir yeltendin de.
Onu ben de fark ettim dedim, ne yapıyor bu?
Aha.
Hayır! Hayır!
Oy!
Tarçın mı?
Hayır! Aa, elma gibi.
Bu arada bir info yedik burada. <laughs>
Elma gibi tüm soğan ye. Aa, yok da daha neler?
Oy!
Of.
Elma gibi bu arada. Direkt kabuğuyla falan yani.
Kabuğuyla bari onu alsaydık dışını sabun.
Tüm soğan. Elma gibi tüm. Sen elmayı hepsi soyuyor musun?
Ya haydi.
Afiyet bal şeker olsun. Oh.
Ana.
Acı mı?
Acı vallahi acı.
<laughs> Oy, kokusu geldi lan direkt buraya.
Benzin yanıyor şu anda.
Direkt buraya kokusu geldi. Ağzını çok bekletme. Isır ısır ye. Ha?
Bence ya oğlum.
Güzel işte şöyle bir onun şuradan bir daha götür. Şöyle. Isır ısır hemen, bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
<laughs> İğrenç koktu.
İğrenç küpü.
Kanka bildiğin şu an var ya, sen sağlık küpüsün, sağlık küpüsün. Hele şu pandemi döneminde.
Ne?
Yok yok yok.
Kusmazsın değil mi?
Geliyor, kusabilirim.
Ciddi misin sen?
Çok ciddiyim valla.
Kusmanı da boğuz.
Hart hart yiyor ya.
<laughs> At gibi ya.
Mecburen bitireceğiz.
Konuşma konuşma.
Oğlan kusarken çok garip sesler çıkartıyor ya.
<laughs>
Yok şey, hani normal insanlar böyle ı, ı diye ses çıkartır, Seron böyle.
Ben bunu yemeyeceğim. Yeter, yedim tamam.
Tamam tamam, kabul ettim.
Gözünü seveyim.
Tamam Sera.
Tamam tükür tükür tükür, kabul ettim kabul ettim ben, tükür.
Ya arkasını dönüyor bir de.
Videolarda benim serum heba oldu ya. Şu YouTube'a başlayalım dedik. Serumu heba edeceğimizi hiç düşünmedik.
Kardeşim ya. Bravo Sero.
Bravo Sero.
Abi böyle iğrenç bir şey yok ya. Vallahi böyle bir iğrenç bir şey yok. 4
Var.
4.
var.
Geldi. Yalnız hep dıştan içe doğru gidiyoruz ha.
Gelişiyor kanka alışınız.
Bakalım 4 numarada ne var? Yalnız şaka maka bir yana şu an o tereyağı, soğanı, şunu bunu gördükten sonra diğerlerinden gerçekten korkmaya başladım. Bir de şu an var ya bulunduğumuz ortam net buram buram soğan kokuyor.
Neymiş?
Ya zaten şu dans seti gördüm sadece. Ama ben zaten dans edemem, beceremem ben öyle şeyleri de. Ney dans? Oryantal dans et al. Ben dans etmeyi becer. Keşke soğan gelseydi.
<laughs> Kanka.
Kaç istersin? 9-8'lik mi olsun?
Kanka ben işin şeyinde değilim.
Yağ elli ver. Yağ elli ver.
Rezil olurum, mezil olurum da değilim. Ben beceremem ki.
20 saniye, 30 saniye.
Oryantal'de tek bildiğim bir şey var. Şu Serhat'tan öğrendiğim bu arada. Serhat çok iyi dans eder.
Ben işte hani bu cezaları yazarken biraz da düşündüm öyle. Serhat'a gelse mesela döktürürdü Sero.
Ciddi ciddiyim kanka, net yani. Serum var ya 40 tane kadından daha iyi oryantal yapar yani net.
Döktürürdüm var ya, alev alırdı bu. Şu an bu pis.
Alkışlasana.
Devam et, devam et. Hayır.
Tek bildiğim bu.
Devam et ya.
Bir de onun tersini yap mesela. <laughs>
Salla göbe. Olmuyor lan.
Al devam et, bunlarla devam et.
Olmuyor.
Tabi.
Biraz yakınlaşalım isterseniz.
Ne oldu?
Yok yok.
Bir beyne iki soğancık fazla geldi.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
<laughs>
Biraz kenara geçin abi.
Allah muhafaza.
Aha 5'te var. Yengeç yürüyüşü 45 saniye. Parantez içerisinde köprü kurup yürüme.
Aynen kanka. Sırt üstü köprü kuruyorsun
Köprü kurup yürüme ne?
Oy.
kollar. <laughs> Mal olacak orada.
Beyin yanacak.
Soğan da yedi ki.
Soğanlar beyne akma zamanı.
<laughs>
Sero o nasıl? <laughs> Sero.
Sen o nasıl yengeç oğlum?
O bildiğin özürlü örümcek yürüyüşü. Yok.
Kanka bel çok kötü ağrıdı.
Hı.
Oğlum elini nasıl tutuyorsun sen öyle?
Nasıl tutacağım?
Elini öyle tutmayacaksın. Parmaklar geriye bakacak ha.
Aynen böyle.
Ha?
Hörgücü oluyor benim bileğimde. Yapamıyorum. Bilek dönüyor.
Ay ben saniye...
Ah! Oh!
Kafana bir şey oldu mu?
Yok da omuz.
Bir şeyin var mı? Bakayım ya.
Yok ah!
Bakayım.
Üstüme attığım yerler iyiydi.
Hadi Sero.
Eller böyle bak, daha rahat olur. Ha?
Kanka Antep yengeci gibi yap.
Ha? Ha?
Artık yengeç ne gibi?
Şeyin deresinde yok mu? Neyin deresiydi orası?
Anne ben.
Alle benim boklu deresi.
<laughs> Halep'in boklu deresinde.
Bu arada Alle benim boklu deresine buradan selamlar.
45 saniye olmadı da.
Bekleme, o 45 saniye oldu mu diye yerde bekliyor.
Oldu oldu. 5
Tamam, yardım edeyim.
4 3.
Okey okey okey.
Yeter aga. Oh.
7. Beni aldı bir stres.
İnşallah kötü bir şey çıkar.
Bakalım. Tıp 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 tıp.
<laughs>
Bir tatlı kaşığı tarçın ye.
Yapıştır gitsin. Dökme dökme. At ağzına direkt. Hadi. Yavaş yavaş çiğne vallahi. <laughs> Allah'ım surata bak.
Acılaştı mı?
Aha gelmeye başladı, teklemeye başladı. Sakin, sakin, sakin.
Soğan vereyim istersen.
Poşet mi istiyorsun, peçete mi istiyorsun? Sakın konuşma, püskürürsün.
Fıstıkçı şahap desene bir.
Lan oğlum her yer gitti. <laughs> Allah'ım. Konuşma. Konuşma bak, cezan eksiliyor. Tamam vereceğim peçete, tamam peçete anladım. Sakin. Peçete versene.
Ağzından <laughs> yeşil duman gibi çıkıyor.
Peçete versene. Sakin, sakin, sakin. Evet. Çıkartma biraz daha böyle. Cebelleş.
Yut ya direkt.
Helal, helal. Helal kardeşciğim. Yutamıyor musun? Yutmaya çalış kanka biraz. Biraz zorla kendini. Yapabilirsin, sen Anadolu çocuğusun.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yaparsın.
Akşama kusturalım.
İşte işin kötüsü ne biliyor musun? Su yok şu an odada.
Sonunda kusturmayı başardılar.
İyi misin? Bu köşeye geç istersen.
Genzimde kalmış.
Vites geçmiyor bak. <laughs> Debriyaja bas, debriyaja.
Debriyaja tam bas kanka. Ya hak.
Gaza geldi ya.
Aha. Hangisi?
9'da kanka.
Hadi.
Bulaşık yıka.
Ha tamam. Bulaşık. Buyurun efendim. Son ceza bizde.
Bugün nöbet kimde? Aynen.
<laughs>
Tertemiz.
Yok ya bu kötü bir ceza değil.
Yemeği de yapsın bence.
Kötü bir ceza değil bu.
İyi yani, rahatım bu konuda.
Bunda sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, artık Serhat'a bulaşık yıkama cezası çıktı. Allah'tan bu bizim için bir ödül. Çünkü bugün yemek yapma, bulaşık yıkama sırası Muaz'la bendeydi. Serhat'a kaldı. Yani şey olsa kötü olurdu kanka mesela.
Aynen.
Bugün sıra onda olsaydı adam için bir değişik bir şey olmayacaktı. Son kalan ceza da ne yaptı? Bana şey oldu.
Atış sırası senin olduğu için.
Bana kaldı değil.
<laughs>
Rakibin belirlediği şarkıyı söyle. Giden günlerim oldu. Beni anmadın, yola bakmadın hala.
Şiir okur gibi de yapma ya. Şunu düzgün söyle.
<laughs> Şey değil mi?
Dile gelmeden düşmedim
2A sınıfından Zekeriya Şen.
Aynen ya. Zekeriya Şen.
yalnızlığa. Sussam da yeterdi son vermen için hayatıma.
Devam et, devam et.
Beni alsın.
Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak.
Üf.
Devam, devam, devam.
Dile gelmeden gidemem ki ben. Ah, gitmiyorum.
Kanka inemeyeceğin yerlere çıkma.
Gitmiyorum bak.
Güzel.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım sizi eğlendirmişizdir. Arkadaşlar her zamanki gibi yorum yapıp like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.